Evet, güzel bir balık geliyor. Bakalım ne bu? Yaladerma sanırım. Aa, yandan girmiş. İkili. Biri poşete takılmış herhalde ya. Aa, kuyruğuna dolanmış. Dur dur.
Of of of.
Hop, yakaladık. İstavritler başladı.
Hadi rast gelsin.
Bak hemen düştü. Bu sefer düz yerdesin. Kayağın arasına girmedin. <laughs> Hemen kaçacaklar ya. Güneşin çıkmasını bekledik ve istavrit yaptı. Ava devam.
Şuna bak, tam balık zamanı. Bir tane de basmıştı biliyor musun? Kesmez ya.
Kuşlar da ne güzel göçlerini sürdürüyor. Evet. İkinci balıklarımız da geliyor. Bakalım bu kaçlı, bu da ikili. Hop, ikili ikili çekiyoruz istavritlerimizi. Maşallah maşallah. Hemen önce alttakini alalım şöyle. Çık bakalım. Bak, düzlük yerlerde kaçmıyorsunuz oğlum. Gelin bakalım. Hemen balıklarımızı çıkardık. Balıkçı abimiz de sırtı çekiyor. Güzel bir çatalkuyruk. Aç bakayım ağzını.
Güzel çatalkuyruk bir tane daha. Güzel bir boy yaladerma aldım. Az önce tam topu atarken top arkasındaki tüy kameraya çarptı. Kamera sallandı zaten. Belki izlerken de belli olacak. Beşli tüy atıyordum. Üçlüye düştü. Artık maksimum üçlü alabileceğim. Ava devam. Bu top arkası kaz tüyünü çekerken, tüy ya da silikon çekerken top suya düşmeden önce makinenin kafasını böyle tutacaksınız ki birden top dursun, tüyler ya da zarganalar arkasına dizilsin, karışmasın diye. Ay. Aldım güzel bir tane. Güzel balık geliyor. Sanırım yaladerma çünkü kafa atıyor. Bakın çok güzel oluyor. İkili de olabilir. Bayağı ağırlaştı çünkü. Ama tekli sanırım. Evet, güzel bir yaladerma. Yani diğer adıyla çatalkuyruk. Hop. Şöyle göstereyim. Balıkların boyları çok güzel bu arada. Hemen çantamıza atalım. Hemen ava devam ediyorum. Elimi livarıma tutuyorum. Ve ava devam ediyorum. Koskocaman konteyner gemisi. Tabii GoPro'da çok küçük duruyor ama otuz beş kırk metrelik bir gemi. Limana doğru gidiyor.
Martılar uçuyor. Hava çok güzel. Biz de avımıza devam ediyoruz.
Arkadaşından ya. Gidince balık geliyor. O gelen arkadaş var ya, gidince balık geliyor ya.
Necati geldi.
Çek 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 çek. Çek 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 çek. Oo güzel boy, güzel boy. Oo süper.
İntihar etti. Kan için kusura bakmayın lütfen.
Oo.
Ben canını acıtmıyorum, hemen alıyorum diyeceğim ama bu biraz manyak.
Al bez vereyim.
Durması lazım.
Dur, dur ben tutayım balık.
Dur dikkat et ha orada. Dur ver ver bana.
Beceriksizlik. Dur dur. Heh şimdi. Sen çek onu. Gözüne gözüne gelmiş hacı.
Yani şeyden girmiş o yüzden. Hmm. Bebişim düzgün saldıraydım, benim suçum yok.
Bildiğin.
At şuraya abi ya.
Ameliyat.
Şey, bir daha mı değdi?
Ameliyat oldu. Yok yok bir şey yok. Ameliyat oldu ya bildiğin.
Olsun, bir şey olmaz ya. Dişini çektim işte. Balığımız bu. Ağızları bu kadar bunların. Çatalkuyruk. Buralar siyah. Kuyruk uçları siyah ve alt siyah. Güzel bir balık. Hava devam ediyorum. Evet Mustafa abicim bu sefer balıkları öttürüyor. Bakın bakın balıkları öttürüyor.
Oo boya bak, boya boya. Abi süper ya.
İkili ikili balıklar geliyor. Rastgele Mustafa abicim.
Sağ olsun. Eyvallah. Oo hadi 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 hadi. Çek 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 çek.
Ve çok yavaş çekiyorum bunu. Bu istavrit ama hafif geliyor. Kibar geliyor şöyle.
Kaldır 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 kaldır.
Yanılmışım. Çatal kuyrukmuş. Biraz küçük olduğu için öyle denk gelmiş. Dur çocuğum, sakin ol. Hemen kapmış tüyümüzü.
Onu salalım ya.
Salalım mı?
Salalım.
Tamam, bunu Mustafa abiyi kırmıyorum. Suyumuza iade ediyorum. Hemen göstereceğim. Bunu tabii ki sadece bu balıkta yapmıyorum. Sürekli ben böyle şeyleri yapıyorum. Hayvanların yaşamasına özgürlük, suya iade ediyoruz. Güle güle.
Bugün avımızın sonuna geldik. Bu balıkları yakaladık. Bu kadarcık. Bu kadar. Yakaladığımız en büyük balık bu. Trofe diyebiliriz buna. Tabi çıplağın değil de neyi bu? Çatal kuyruğun trofesi diyebiliriz. Yaklaşık bir otuz santim. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.